Bu dünya hayatında başıboş bırakılmayan insanoğlu bir taraftan Allah'ın rahmet deniziyle kuşatılmışken, diğer taraftan yapıp ettikleri konusunda imtihan edilmektedir. Nerede olsanız o sizinle beraberdir. Allah bütün yaptıklarınızı hakkıyla görendir. Göklerdeki ve yerdeki her şeyi Allah'ın bildiğini görmüyor musunuz? Üç kişi gizlice konuşmaz ki dördüncüleri o olmasın. Beş kişi gizlice konuşmaz ki altıncıları o olmasın. Şeklindeki ayetler insanın her an bu sorumluluğa uygun hareket etmesi gerektiğini hatırlatmaktadır. Bizim bu sorumluluk ve dünya hayatında karşılaştığımız zorluklar karşısında ümitsizliğe kapılmamamız gerekir. Yüce Allah, korkmayın çünkü ben sizinle beraberim. İşitirim ve görürüm müjdesiyle dünya hayatında yalnız olmadığımızı bize haber vermektedir. İnsana düşen Allah'a gönülden bağlı olarak onun hoşnutluğunu kazanacak işler yapmak ve bir nimet elde ettiğinde şükür, bir sıkıntı karşısında sabır içinde olmaktır. Bu doğrultuda ey iman edenler, sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım dileyin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Ayeti bizlere mümin olmanın lezzetine varmanın yolunu göstermektedir.